So. Merhaba arkadaşlar. Ben Özcan.
Ben Özmen.
Hepinize selamlar Berlin'den. Bugün Galatasaray-Trabzonspor maçı var. Çok zor bir mücadele. Biraz eksikler var. Barış geri dönmüş gördük. Osimhen falan hepsi yedekte. İnşallah maçı alırız. Çok önemli. Ne diyorsun maça?
2-0, 2-1 alırız.
Ben bugün totem motem yapmıyorum ilk defa. İnşallah <laughs> bir şey olmaz. Ben de 3-1 alırız diyorum. Zor da olsa alırız. Ben bugün biraz yatarak bakacağım maça. Kusura bakmayın. Dizimi sakatladım. Biraz sakatlandı sporda. Ama düzelir inşallah. Bizi beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve beğeni ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizden bekliyorum. Çok çok önemli. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar.
İlk düdüğü çaldı ve mücadele başladı değerli izleyiciler.
Ve maç başladı. Hadi bakalım.
Bir kez daha hoş geldiniz beIN Sports ekranlarına. Uğurcan.
Bırak.
Yunus.
Super.
Çok şık bir dönüş Yunus'tan, yerde kaldı.
Git, git, git.
Topu alan Barış.
Git.
Barış sakladı Mendy'den.
Oyna.
Lan nicht so.
Mertens nefis bir
Faul.
Sarı kart.
çalım attı, yerde kaldı.
Sarı.
Sarı kart.
Faul.
Sarı kart. Ya.
Maya gitmiş ya.
Kullanacak Galatasaray.
Ama ilk faul uyaracak.
Ne o?
Egal uyaracak.
Serdar'ı uyardı.
Gidiyor da.
Kadir
Nasıl
Ama ayağını sarı
Sağlam.
sarı kart ya?
kart. Bence %100 ayağına basıyor.
İşte Mertens'ten bir bacak arası burada.
Sarı.
Sarı kart.
Çık.
Sara. Şimdi Yunus.
Gönder.
Çık.
Gi gi gi.
İyi çıktı
Çık.
Gi.
Çabuk Yunus.
Gi.
Sol kanada taşıdı topu.
Vur lan.
Verdi pasını.
Vur.
Şut. Savunmaya çarptı, dışarı gitti.
Amına koyayım.
Şalay ile Galatasaray.
Yunus.
Aç aç o tarafa
Yunus.
Kontrol etti Yunus.
aç.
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 Ya çok geç verdin be.
Yürü.
Boşluk var.
Yürü.
İçeri yürü.
Araya doğru yolladı Şalay.
Lan senin anlamını sikim.
Açtı topu ayağından. Çok hızlı geldi.
Spaß.
Malheiro dokundu, dışarı attı.
Behindert, wie ein Behinderter nimmt er an ya.
Pedro Malheiro. Ya yükseltti savunma
Hadi Barış.
Yürü lan.
arkasına doğru hareketlenen Barış Alper.
Vallahi yürü. Dön.
Dön oyna.
Kontrol etti.
Süper.
Geriye çıkarttı.
Hadi Yunus.
Yunus aldı topu.
Ver.
Oyna.
Ver.
Yunus ceza sahasını
Oyna.
Anspiel.
zorluyor. Baktı nefis top.
Çok güzel. Mertens. Yes!
Ya! Yes! Ya!
Yes!
Yes! Yes!
Yes!
Lan ne golü be?
Ne pas be! Yes!
Ya!
Ne müthiş pastı be!
Vallahi lan.
Offside yok inşallah.
Özmen.
Of.
Çak. Vallahi.
Valla ne pas verdi la ama Mertens de Weltklasse yaptı la.
Lan Weltklasse. Abi.
Mertens de çok klas yaptı vallahi, helal olsun.
Mertens'e harika bir pas attı.
Ama inşallah offside yoktu.
Mertens de plase ile
Yok.
Burada yok.
topu ağlara bıraktı işte.
Yok.
Ama burada bakalım var mı?
Savunmadan çıkan bu uzun top.
Burada yok.
Barış Alper'in kontrolü.
Müthiş verdi lan.
Yunus uzun top
Vallahi müthiş yaptı ya.
Wow.
yaptı.
Bak şimdi bak.
Sakladı.
Lop.
Mendy'den
Yes, kein Abseits.
Öf.
Uf. Ama
müthiş pas, adeta bir
Valla.
Mertens hat auch Weltklasse.
Mertens. Vallahi yemin ederim Mertens adamsın lan sen.
5 kişinin ortasından harika bir asist yapıyor Mertens'e.
37 yaşında ama koşuyor ha. Mücadele ediyor. Süper bir futbolcu ya.
Weltklasse yaptı lan.
Ligdeki 4.
Vallahi helal olsun.
golünü attı Dries Mertens.
Şuna bak. Şiir yazdı, şiir.
Ama Yunus da müthiş oynuyor ya.
Vallahi süper, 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 süper.
Birlikte.
Haydi devam.
Galatasaray 1, Trabzonspor
Barış da süper.
Neyini bekliyorsun orospu çocuğu?
0.
Bir bok yok.
Barış, vallahi Barış. Mertens.
Ama Yunus böyle giderse var ya.
Trabzonspor'a ikinci golünü de
Çok müthiş
Abi
işte
oynuyor ya.
geliştirdi. Süper, helal olsun.
burada atmış oldu Dries Mertens değerli izleyiciler.
Lan ne pastı be.
Müthiş attı lan.
<laughs> Klas.
Ya pas da güzel, pas da güzel, bitiriş de güzel.
Vallahi klas. Bitiriş de süper. Bitiriş de süper.
Golü erken buldu. Şimdi Nwakaeme,
Şunu bırakmayın.
Şu dedeyi bırakma.
Müsait arkadaşını bulamadı
Dede olmuş zaten.
Dede.
geriye. Mendy aldı.
Tamam.
Mendy vurdu son anda Muslera.
Aslanım Muslera.
Wow.
Mendy ile yaklaştı beraberliğe Trabzonspor.
Wow.
Muslera'dan
Tamam.
Çık çık çık.
Barış Alper.
Tut tut. Gönder.
Barış kontrol etti.
Yürü. Yürü, yürü.
Ulan Berkan.
Mendy'den. Mendy faule maruz kaldı. Berkan'ın faulü var. Baktı. Uğurcan Edin Visca'da çok çabuk kontrol etti. Berkan'la mücadelesi çevirdi
Lan.
Lan!
ortaya. Gelişine bir şut. Savunmaya çarptı, dışarı gitti.
İyi geldiler.
Simon Banza'yla
<coughs> Oy.
İyi geldiler.
etkili geldi Trabzonspor.
Ulan Berkan.
Edin Visca'nın pası işte.
O Berkan çok şey ya.
Gelişine böyle vurdu. Barış
Gönder yine.
Gönder.
Alper.
Ulan yine gönder.
Gönder. Ha!
Çok güzel. Salay git.
Attı.
Gel. Lan çok penaltı.
Şalay ceza sahası içinde. Şalay hakemin bayrağı
Offside.
Harbiden.
havada, yardımcı hakemin bayrağı
Zaten offside.
Oğlu.
kalktı.
Orada Barış çok geç verdi.
Şalay için offside kararı var.
Dedeyi bırakma.
Nwakaeme. Nwakaeme Yunus karşısında.
Bırakma.
Nwakaeme çekti topu.
<clears throat> Lan amına
Nwakaeme şimdi
Çektirme ya.
koyayım ya.
Uğurcan'a dokundu. Sağ kanada doğru yürüdü.
Aha bomboş ya.
Edin Visca çevirdi ortaya Muslera.
Lan.
Valla Berkan'ın tarafı çok şey ya.
Trabzonspor etkili geldi Galatasaray ceza sahasına.
Berkan tarafı çok kötü.
Şimdi Ozan Tufan aldı topu.
Oğlum Sara.
Ozan çabuk çıktı yarı sahasından Trabzonspor.
Neredesin?
Nwakaeme sağ kanada doğru döndü.
Links.
Oho.
Links.
Orada topla buluşan şimdi Muhammed Can.
Sara gitti oraya.
Muhammed Can baktı içeriye. Ortayı yaptı, kafa gol!
Vay amına koyayım ya.
Ozan Tufan!
Lan bu piç attı bir de ya.
Bir de bu piçe attırdılar ya.
Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Çok şık bir orta, çok şık bir kafa Ozan Tufan'dan.
Sara'nın şeyi sol tarafa git. Bomboş. O sol taraf bomboş.
Trabzonspor skoru 1-1'e getirdi.
Sen ne yapıyorsun?
Ozan Tufan'ın ilk golü Trabzonspor'da.
Vallahi Sara. Bak.
Berkan'ın ağzına sıçayım.
İşte böyle çıktı hücuma Trabzonspor.
Sara'ya bak Sara. Gir ona links.
Ozan Tufan, Nwakaeme
Şu piçe gol attırdılar.
Bomboş.
sağ kanatta bomboş gördü Muhammed Cam'ı. Muhammed Cam
Vallahi gol attı ya, inanamıyorum ya.
Ya Apo ne yapıyor orada ya?
nefis kesti içeriye.
Vallahi Apo ne
Çok şık bir kafa
Vallahi rezalet.
yapıyor ya?
Ozan Tufan'dan.
Lan ufacık boyuyla gol attı ya.
Galatasaray 1, Trabzonspor 1.
Apo bakıyor.
Bakıyor.
Yok abi defans çok kötü ya.
Trabzonspor formasıyla ilk golünü böyle attı Ozan Tufan.
Sol çok kötü. <clears throat> Berkan tarafı çok kötü.
Uğurcan'ın sevinci.
Çok.
Oha ya.
Faul.
Şimdi Yunus
Yürü. Yine faul.
Sarı kart. Sarı kart iki kere.
Vallahi artık ya yeter.
kalktı, sarı kartıyla geliyor Kadir Sağlam.
Çüş.
Sarı kart çıktı Ozan Tufan'a.
Mertens ortayı yaptı.
Vur!
Kafa vuruşu dışarı gitti top. Bayrak da bu arada kalktı.
Anı sikeyim.
Kaan Ayhan için offside kararı var değerli izleyiciler. Döndü sağ kanatta Yunus'a.
Ederim.
Yunus
Yürü,
Yürü oğlum.
Nwakaeme
Git vur.
yürü be.
karşıladı. Kale.
Ya! Ya!
Yes!
Ya!
Yes!
Ya! Ne gol be!
Aslanım benim be!
Ne gol be! Aslanım benim be!
Messi amına koyayım. Messi!
Messi!
İki
Messi!
Aslanım benim be!
Lan
zorlamaya devam.
Ne gol attı be!
ne goldü be? Şiir yazdı be!
Messi oğlum Messi! Ne oldu?
Vallahi yemin
Bir kez daha
Öf be!
ederim
müthiş bir gol.
Vallahi Genzo, Genzo.
ağrı marı kalmadı. Gänsehaut valla sakat, kendim sakatlanacaktım yine ama.
Aslanım benim be!
Ya süper.
Ne var orada?
Galatasaray 2-1 önde Trabzonspor karşısında.
Buna ne itiraz ediyor? Orospu çocukları.
Bir şey itiraz edecek bir bok yok.
İlk golde Messi asisti
Süper lan. Boom.
Of be!
yapmıştı adeta. Şimdi de bir Messi golü attı.
Boom.
Tam
Adeta
Messi golü bak, Messi golü diyor.
Messi golü be.
Yunus Akgün. Ayak içiyle
Messi.
Aslanım benim be.
Lan
Ne
müthiş vurdu.
müthiş asist,
taktı be.
Uğurcan'ın bakışları arasında top Trabzonspor
müthiş gol. Değil mi?
Vallahi bu
Yunus.
ağlarına böyle gitti.
adam böyle devam oynarsa var ya.
Vallahi helal olsun.
Galatasaray 2, Trabzonspor 1.
Aa!
O sinirinden attı işte.
Abi şiir yazdı.
O sinirinden attı.
Yemin ederim şiir yazdı.
Müthiş bir mücadeleye sahne oluyor her anlamda.
Ben ayakta kalkışıyorum, ayakta.
Yarım saatte 3 gol.
Aslanım benim be.
Helal olsun. Yunus. Helal olsun.
Fazla sayıda pozisyon
Helal olsun lan.
ve tartışmalı anlar.
Aferin lan sana. Geliştirdin kendini. Helal olsun.
Hadi bir gol daha, 3-1.
Trabzonsporlu oyuncular Abdülkerim.
Ama lan sen Allah belanı versin.
Was macht der?
Trabzonspor Edin Visca hemen kullanmak istedi çıkışını.
Piçin evladı.
Diyorum ya, Sanchez yoksa bu futbolcu değil.
Sahip arkadaşını göremedi.
Piç ya.
Bunu Sanchez futbolcu yapıyor valla.
Maheyra vuruşu kullanacak.
Yanında sırıtmıyor.
Hayret bir olay ya. Ulan Berkan zaten kötü. Siz gidiyorsun bok gibi pas atıyorsun oraya.
Evet.
Ceza sahasına düşen top şimdi Yunus Akgün.
Ama defansa çok kötüyüz valla. Ha yeriz biz yine.
Ceza yükseltti.
Bak yedik yine.
Hiç almaya çalıştı.
Yedik.
Ozan sol ayağıyla vurdu. Üstten dışarı gitti.
Allah Yunus'u sıkmaz.
Ulan şu Ozan'ı star yaptılar
Dokunmadı.
Star yaptık.
Bu arada
amına koyayım.
Star yaptık.
bayrakta ama Off'tan Maheyra'ya.
Oğlum Berkan ne arıyor orada?
Bir bok yaptığı yok.
Bomboş lan o taraf.
Şimdi birebir de Abdülkerim'le sağlam alamadı topu Muslera.
Piç. Ona kommen klar, Mann.
Al Jakobs'u ya.
Yap.
Bas. Çok güzel.
Ozan'a doğru.
Oyna.
Süper.
Dokundu.
Lan oyna hemen.
Barış Alper. Şimdi Sara aldı.
Vur.
Sara'nın ortası.
Vur.
Vur.
Şalay. Gol pozisyonu Uğurcan.
Ulan ne biçim vuruyor?
Uğurcan.
Bok bok mu gibi pozisyona?
Köşeyi kapadı Uğurcan.
Evet. Bok gibi.
Geçit vermedi Şalay'e.
Abi bu böyle bundan fazla, evet.
Oğlum Sara oradan niye vurmuyor?
Üçüncü gole yaklaştı Macar oyuncusuyla Galatasaray işte.
Bundan fazla böyle şey bekliyor ama aslında iyi çekmiş de.
Sağ eliyle topu böyle çıkarttı Uğurcan. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. 34.
Lan ne güzel pozisyondu be.
dakika.
Oğlum bulmuşken atacaksın.
Atacağım lan.
Hadi çok güzel.
Süper lan.
Şalay aldı tekrar Barış.
Salak.
Gene oyna.
Geri bak geri.
Şalay zorluyor.
Bence Yunus.
Serdar savunuyor.
Çok güzel.
Ya!
Yerden Barış
Lan tam üstüne vuruyorum be.
Lan! Hadi, hadi Yunus.
Uğurcan bir kez daha kaçırdı.
Sen yap lan.
Gönder.
Yunus'la atak devam ediyor.
Vur.
Yunus'un ortası.
Vur.
Vur!
Kafayı Serdar vurdu.
Lan schieß doch.
Şalay bıraktı.
Oğlum Barış çok kaçırıyor ya.
Çıkmasına izin verdi. Köşe vuruşu kullanacak
Atacaksın onu ya. Çok iyi çıkarttı ha.
Süper.
Galatasaray.
Şalay
Süper.
Çok güzel çıkarttı vallahi ya.
Barış'ı böyle buluşturdu topla.
Bak tam ortaya amına koyayım ya.
Gelişine Barış vurdu. Uğurcan
Çok güzel çıkarttı.
Çok ortaya vuruyor bak.
2 dakika önce sağ eliyle çıkarttı. Şimdi sağ ayağıyla kurtardı.
Bisschen noch Dings. Bak. Bisschen.
Önce Şalay'e, şimdi Barış'a dur dedi Uğurcan.
Hadi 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 hadi.
Sara kullandı. Orta geldi Nwakaeme.
Komm jetzt. Vur. Lan vursana.
Berkan
Lan oynasana.
Lan vur.
düşerken vurdu, savunmadan döndü.
Vuruyor mu?
Şimdi
Oynuyor mu?
Çok güzel.
Jelert sol kanada doğru yükseltti. Gabriel Sara orada.
Çok güzel.
Abdülkerim istedi, aldı.
Yap ortanı.
Serdar savunuyor.
Yap.
Abdülkerim zorladı. Orta çabası Serdar'dan dışarı gitti. Bir kez daha korner. Verdi pasını.
Lan bırakma.
Aradan oynadı.
Lan!
Edin Visca ceza sahası. Visca ayak koydu Şalay. Bir korner daha. Bu kez de Trabzonspor'da üst üste kornerler.
İyi iyi. O taraftan çok iyi geliyorlar ha.
Oraya bir çözüm bulmamız lazım.
Oraya bir çözüm Dings.
Edin Visca.
Komm, gib ihm.
Çok güzel.
Jawohl! Jawohl!
Şimdi topun pası şimdi. Berkan'ın ortası.
Geç.
Lan bırak!
Barış Alper kontrol etti.
Bırak!
Güzel güzel güzel.
Lundstram'a çarpıp dışarı gitti.
Yunus'a geliyordu ya.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Karşı atak.
Gönder. Yürü yürü yürü.
Yürü! Yürü! Kim o?
Yürü Merto.
Yatağı bu kez gelişiyor.
Merto.
Sol kanatta Mertens aldı topu.
Hadi Merto sen gidersin. Git.
Karşısında Serdar var.
Çek çek çek
Yet
İçeride Barış.
çek.
çiz.
Vur!
Mertens.
Çiz.
Vur!
Pozisyonu arıyor.
Lan oyna.
Lan ne yapıyorsun?
Aradan geçmeye çalıştı.
<laughs> Lan ne yapıyorsun be?
Serdar bırakmadı.
Yemin ederim yoruldu ha.
Serdar çalıma izin vermedi.
Olsun.
Serdar.
Helal olsun lan.
Mertens.
Helal lan Merto.
Helal lan.
Kom gönder.
Vallahi helal olsun lan. Vallahi helal olsun lan.
Git git. Gönder.
Kom.
Sağda Barış istedi.
Lan git.
Lan tamam ama.
Ya öldü öldü.
Öldü öldü.
Müdahale yaptı. Çok kritik bir
Ya yapma ya.
Vallahi öldü. <laughs> Öldü oğlum.
Mertens kendine kızıyor şu anda. Yere kapandı.
Kendine kızıyor bak.
Yüzünü tutuyor.
Helal olsun lan.
Helal lan.
Vallahi helal olsun lan sana.
Gücün yetmiyor, boş ver.
Yemin ederim helal olsun. Senin o. Vallahi Mertens. Bağırın lan.
Galatasaray taraftarının
Mertens vallahi.
Helal olsun aslanım be o
Vallahi
yoğun desteği
yaşta.
Mertens.
Mertens tezahüratı.
Helal olsun. Aslında iyi oynuyoruz değil mi?
İyi oynuyor.
İyi oynuyoruz, iyi iyi. Maç da güzel. Bayağı tempolu.
Zevkli maç.
Vallahi Yunus bir daha övmeye, vallahi över yani, süper. Yani hem bir süper bir asist, süper bir gol.
Vallahi Mertens öldü öldü.
Mertens zaten mücadelesi süper.
Yunus çok sinirli.
Yunus acayip sinirli. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarı başladı.
Çok güzel.
Gidiyor lan.
Yürü Yunus.
Gidiyor.
Ceza sahasına girme çabası Yunus şimdi.
Kom kom kom.
Lan oğlum gitsene ya.
Aa, ne yapıyorsun oğlum?
Tehlikeyi savur yarı alanına.
Kom.
Pasında Şalay.
Orta da var, orta. Zurück, zurück.
Serdar geldi.
Lan,
Çok.
Yerden bir top Mertens dokunamadı ön direkte.
lan, lan Barış.
Şalay'ın yerden çıkarttığı top.
Oğlum Musroç değil ya.
Geldi Abdülkerim.
Oğlum.
Şimdi Banza attı tekrar.
Lan.
Banza vurdu, gol!
Hatayı gördün mü?
Simon Banza!
Unglaublich.
Helal olsun Abdülkerim sana.
Helal olsun.
Helal olsun. Vallahi sana helal olsun.
Helal olsun. Süper. Mal olduğunu yine gösterdim.
Sana helal olsun.
Mal olduğunu.
Malsın oğlum, malsın.
Mal.
Bir kez
Malsın. Şu takımdan iki tane gol yedik ya.
Mal. Helal olsun. Mal gibi yedin.
Allah senin belanı versin.
Ya.
ligde Simon Banza.
Ondan sonra bağırırsın öyle. Mal.
Mal.
Ya. Allah belanızı versin.
Yediği gole bak ya.
Galatasaray iki kez öne geçti.
Vallahi Allah belanızı versin. Diyecek bir bok yok.
Trabzonspor iki kez beraberliği yakaladı.
Bombok gol yedik.
Abi şaka gibi ya.
Abdülkerim'in hatası, kaybettiği top.
Guck mal. Şaka lan.
İşte burada topla Banza'nın arasına girdi.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Topun out'a çıkmasını istedi ama Banza kaptı ve topu ağlara böyle bıraktı.
Gerizekalı. Vallahi gerizekalı. Was macht ya?
21 golünün 10'u Simon Banza'dan, daha doğrusu Mertens.
Yaptığı harekete bak.
Neyse amına koyayım ya.
Nasıl nichts ya? Anasını sikti. Nasıl nichts?
Serbest vuruş kullanacak Trabzonspor.
Anasını sikti. Mal takım ya.
Değişiklik yapma. Göt.
Şu Trabzon'u yenemiyorsun amına koyayım. Gelen giden atıyor.
Karşıladı Berkan. Şimdi Draguş. Draguş. Şimdi Ozan kafa ve gol! Ozan Tufan! Trabzonspor öne geçiyor.
Top çıkmadı mı ya?
Oğlum top çıktı ya.
Trabzonspor 3-2'yi buluyor.
Çıktı ya, %100 çıktı.
Galatasaray deplasmanında. Sarı kart Jelert'e çıktı.
Bence o top çıktı 100%. Ama yine de müthiş attı, gördün değil mi?
Ozan'ın dokunduğu top büyük bir
Pası gördün mü?
Ya bana ne pastan ya?
sevinç yaşıyor. Ağlara
Amına kodumun.
Müthiş atmış.
gönderdiği top
Ne müthiş atmış?
Avradınızı sikeyim.
Galatasaray deplasmanında.
Bana ne müthiş de.
Trabzonspor ilk kez önde.
<clears throat>
Yönünde
Çıkmış.
Çıkmış.
Çıkmış. Vermez ki.
Çıkmış.
Var
pozisyon
Çıkmış.
karışabiliyor mu?
bu.
Çıktı ya. Natürlich çıktı oğlum.
Var karışabiliyor.
Çıktı, gol değil.
Bok golde.
%100 gol değil.
Bok
Sonrasında
Çıktı oğlum.
golde. Bok golde.
Draguş'tan bir Rabona ve Ozan'ın kafayı
Çıktı. Çıktı.
Er wird nicht abpfeifen, Mann.
topu ağlara atlayışı.
Ama pasa bak lan, helal olsun lan, müthiş.
Ya siktir et onu, veriyor mu vermiyor mu?
İndirdi. Ozan kafayı vurdu.
Abi çıktı, çizgiden çıktı.
Top ağlara böyle gitti.
Var.
O zaman vermeyecek.
Çıktı. Eşek gibi.
War richtig draußen.
İncelemesini bekliyor Kadir Sağlam.
War draußen Mann. Çıktı piç. Vermedi. Verdi mi vermedi mi? İt.
Bilmiyor.
Çıktı lan itolit.
Çıktı.
Çıktı ya.
Çıkmış ya, komple çıkmış.
Çıktı. Çıktı amına koyayım ya, 10 saat neye bakıyorsunuz?
Verecek golü bak. Bak göreceksin, verecek golü.
Evet, orta noktayı
Ya siktir git.
Orospu çocuğu!
Çıkmış.
seyirciler incelemenin ardından Trabzonspor Ozan Tufan'ın attığı golle 3-2 önde Galatasaray karşısında.
Vallahi bit.
Kendisi kaleci.
Mit mit. Oyna.
Takımının 3.
Oyna amına kodumun piç.
golünü attı. Ozan Ceren'den Barış ceza sahası içi devam
Penaltı vermez piç.
Niye versin oğlum
ediyor bir şey.
Orospu çocuğusun sen ya.
orospu çocuk?
Resmen orospu çocuğusun.
Mertens yerde kalan isim Galatasaray'da.
Satmış maçı zaten.
Satmış %100. Amına kodumun piçleri.
Penaltı bekledi Galatasaraylı oyuncular.
Ayağına vuruyor lan.
Vermez.
Skandal.
Bakıyor ya. %100 penaltı oğlum.
Mertens'in tedavisi yapılırken VAR'da inceliyor pozisyonu.
Ama offside.
Offside değil.
Kaan'ın uzun topu burada.
Offside.
Değil.
Offside.
Barış, Eren'in ters vuruşu. Tekrar Barış.
%100 penaltı. Offside yoksa %100 penaltı.
Mertens, Barreiro mücadelesi.
Penaltı abi.
%100 penaltı.
Vermez ama.
Out kararı verdi bu pozisyonun ardından.
Penaltı da olsa vermez.
Nasıl gitmiyor VAR'a ya?
Abi satıyorlar.
Gidiyor penaltı %100.
İzle önerisi geldi.
Oğlum kafamı keserim vermezse.
Vermez. Bak göreceksin,
İzlemeye gidiyor.
Sike sike verecek.
vermeyecek. Bak göreceksin. Ha. Adım Özcan değil vermezse.
Ya sike sike verecek. Penaltı duruyor.
Eşek gibi verecek zaten.
İzlemesini tavsiye etti.
Vermezse. Vermeyecek ama doğrusu bak vermeyecek.
Potansiyel bir penaltı pozisyonu.
Ulan adamın ayağını sikiyor, vuruyor.
Bok gibi gösterecek şimdi bak.
Barreiro Mertens
Bok gibi.
Ya bu yatıyor.
mücadelesini izliyor.
Ya bu yattı.
Kayış şu.
Hayır. Penaltı amına koyayım. Şimdi diyecek
Oğlum.
Gülünç.
Buna bakmaya gerek yok ki.
Gülünç olay. Daha halen bakıyor.
Evet, izledi.
Trabzonlar ne itiraz ediyor ki? Ben onu anlamış değilim.
Fazla kalmadı monitörün önünde, kararını verdi.
Penaltı.
Ve penaltı noktası
Zor verdi ha.
Zor verdi.
Aslında vermek istemiyordu. Ha kim
Galatasaray
Zor verdi.
çekecek?
penaltı
Hani
Batshuayi mi?
kazandı.
o golü verdi ya.
Barreiro'nun Mertens'e Trabzonspor
Ya ne Batshuayi'si ya?
Atamayacak.
veriyoruz.
Atamayacak.
Atamayacak ya.
Top Batshuayi'de.
Bak yavşak gibi çekecek. Göreceksin.
Jelert'in yerine oyuna girdi.
Ya buna ne attırıyor ki?
4 dakika sonrasında soyundu Galatasaray'da Batshuayi Uğurcan arasında Batshuayi geldi.
Atamayacak. Seyret. Göreceksiniz. Atmaz amına koyayım. Al sana.
Yes!
Batshuayi ve gol!
Yes man. Hadi oğlum.
Michy Batshuayi 3-3'e geldi skor.
Yeter lan. Adam gibi oynayın. Reicht.
6 gollü büyük mücadele.
Al Osimhen'i ya. Artık alsın yeter ya.
63'te skor 3-3.
Bir daha bir daha.
Bu maç gidecek.
Bu kez beraberliği Galatasaray yakaladı değerli izleyiciler.
Vallahi ya.
Michy Batshuayi.
Hayret bir şey ya. Nasıl bir maç? İyi çekti.
Kaleci.
Galatasaray 3, Trabzonspor 3. Uzun süre hatırlanacak, hafızalardan silinmeyecek bir mücadele.
İyi çekti, iyi çekti.
Yine de boktan sonuç.
Sonuç zaten boktan. Ha, sonuç.
Ligdeki 5.
Sen verdin iki golü de.
golünü penaltıdan Trabzonspor'a attı Batshuayi.
O şerefsiz iki tane gol attı ya.
İki golü de sen verdin. Hele Abdülkerim helal olsun.
Hayatında hiç iki tane hayatında hiç iki tane gol atmış mı acaba?
Uğurcan yükseltti şimdi.
Ama pasta müthişti, muss man schon sagen.
Nwakaeme, Muhammed Can,
Ya tamam da.
Müthiş.
Mertens, Yunus.
Hadi Yunus.
Geç oğlum ortanı yap.
Hadi Yunus.
Galatasaray bir kez daha yükleniyor.
Vur.
Yunus'un ortası çevirdi Mertens, yan ağlarda kaldı top.
Lan ananı sikim. Kimdi o? Piç. Orta yapsana.
Kale vuruşu kullanacak Trabzonspor.
Koşunu sikeyim.
Spast ya.
Abdülkerim hemen kullandı serbest vuruşu.
Bak.
Barış topu aldı.
Orta.
Barış vurdu Uğurcan.
War gut, valla war gut.
Sol ayağıyla çaprazdan yokladı Trabzon kalesini. Uğurcan geçit vermedi Barış'a.
Abi yemin ederim Abdü bok gibi Trabzon'un.
Barış aldı
Yürü oğlum yürü.
Gir, gir.
önüne.
Yürü vur vur.
Çekti. Barış
Lan nereye vuruyor? Tam üstüne vuruyor ya.
Uğurcan üst üste iki pozisyonda
Müthiş gidiyorsun.
Barış karşısında başarılı değerli izleyiciler. Peş peşe
Hadi yürü.
Yürü!
şimdi Mertens.
Yürü.
Yürü!
Yürü oğlum.
Trabzonspor.
Lan ver!
Mertens.
Amına koyayım,
Bırak.
Batshuayi.
sıçtılar, sıçtılar.
Hadi Yunus geç onu vur.
Topu Yunus sağda çekti vurdu.
Lan yürü.
Uğurcan'da kaldı top.
Ey unglaublich ya.
Son 2 dakikada Uğurcan'da
Hep kalecinin üstüne atıyorlar ya.
Ya al Osimhen'i ya.
Yemin ederim Osimhen'i alsam bu iş biter.
Bu kez de Yunus geçemedi Uğurcan'ı. Draguş kale çizgisine indi.
Çıktı.
Çevirdi ortaya doğru yardımcı hakem
Yo çıkmadı, devam. Devam oyna, devam.
Devam.
Doğru söylüyor, devam oyna.
Devam.
Çıkmadı, çıkmadı orospu çocuğu.
Çıkmadı. Orospu çocuğu.
Çıkmadı anana.
Weil es keine gefährliche Position war.
Galatasaraylı oyuncuların bu pozisyonda itirazı oldu az önce Eren'in topa elle müdahale ettiğini belirttiler.
Hiçbir bok görmüyor piçin evladı. Aynı pozisyon.
Draguş'un Batshuayi duvar pası.
Çok güzel kon. Lan penaltıyı çıkart be.
Koştu Uğurcan. Şimdi aldı topu Barış'tan önce.
Zu langsam.
Barış değişiklik istiyor. Kaan Ayhan yolladı ileriye doğru Osimhen.
Bu kadroyla bu kadar amına koyayım.
Yürü oğlum.
Hareketlendi Osimhen.
Sarı kart.
Kaldı.
Sarı.
Batista Mendy'nin faulü geldi de. Mertens geldi.
Onlar ortadan.
Mertens vurdu Uğurcan.
Egal güzel.
Korner.
Oradan orta yapılmaz ki ama.
Köşeden çeldi Uğurcan kornere. Top Kerem'de.
Kim seni?
Geç.
Kerem yükseldi Batshuayi.
Bak şu.
Batshuayi.
Ulan direkten dön vur.
Şimdi Yusuf.
Senin ananı sikeyim.
Allah belanı versin.
Vuruşunu sikeyim.
Batshuayi. Ardından Yusuf'la gole yaklaştı Galatasaray.
Kleiner Wichser. Cüce.
Yakın mesafeden topu direğe nişanladı Batshuayi.
Götünü ortaya bak bok gibi.
Trabzonspor'da. Mertens Sara ikilisi. Ceza sahası hareketli. Sara ortaladı.
Gol!
Ya! Ya!
Gol!
Gol! Gol! Gol!
Gol!
Gol!
Gol!
Gol! Gol! Gol!
Gol!
Batman!
Bak şu!
Batman! Batman amına koyayım.
Şu!
Aha bu bacağım girsin.
Aa bu girdi! Bu girdi!
Bu bacağım girdi. Bu bacağım girdi.
Bu girsin size!
Bu. Sakat bacağım girdi.
Amına koyayım.
Amına koyayım ya.
Sağda.
Oh be.
Offside yok değil mi?
Sara tüm maç oynamadı.
Ali Şahin ekranlarınızda Galatasaray
Helal lan.
Orta yapmayı biliyor oğlum.
Oh be. Mann, endlich.
Michy Batshuayi
Mann.
Oh son dakika golü böyle işte güzel olur.
son saniyelerde üçüncü golü buldu Galatasaray.
Öf. Lan be.
Aslanım benim be Sara.
Sara'nın
Ulan helal olsun sana.
Faul yok değil mi?
yaşananları bir kez daha izleyelim.
Lan be. Vay amına avradını götünden sikeyim be.
Kendi kalesine mi atmış lan?
Ali Şahin
Kendi kalesine
Kendi kalesine atmış lan.
kalesine atıyor burada.
atmış. Lan öldük öldük dirildik be.
Büyük bir şanssızlık yaşıyor.
Üf. Üf.
Ali Şahin'in kendi kalesine attığı gol değerli izleyiciler.
Üf. Ben yoruldum. Ben yoruldum. Bacağım feda olsun lan size. Bacağım feda olsun.
Batshuayi'nin ve arkadaşlarının sevinci
Lan son dakika golü de güzel oldu.
Vallahi lan.
7 gollü bir maç.
Öf be, ne güzel
Yılın son
Aman ne maç oldu be.
geldi be. Vallahi ne maç o. Ne izledik?
Düdüğü
Kalk.
Yes.
çaldı.
Yes.
Tek maçta tek mücadele kazanan
Yes man, yes.
Bu kadar.
Yes man.
Galatasaray oldu.
Lan ne maçtı be.
Galatasaray 4, Trabzonspor 3 maçın sonucu.
Oğlum ne maçtı be. Evet. Aslanlar.
Müthiş bir heyecan. Bu arada Uğurcan Batista Mendy'ye doğru gitti.
Vallahi ne maçtı be. Vallahi yoruldum ha.
Takım arkadaşına çok sinirlendi.
Oğlum son dakika golü çok iyi oldu.
Ayağım sikildi. Vallahi Sara tüm maçta yoktun ama senin o ortağın helal olsun.
Arkadaşları araya girdi değerli izleyiciler. İkiliyi ayırdı. Evet, heyecan fırtınası.
Helal olsun lan.
Çok büyük bir heyecan gerçekten.
Ne maçtı be.
Sürçülisan ettiysek affola değerli izleyiciler.
Vallahi ne maçtı be. Ulan heyecanlıydı be.
Gerçekten de ilk saniyeden son saniyeye kadar.
Diyorum ya son dakika golü çok güzel oldu.
Vallahi süper maç oldu. Maça doyamadık.
Puanını 41 yaptı değerli izleyiciler.
Son saniye golü geldi. Vallahi bacağımı bile unuttum.
15. maçında 13. galibiyetini aldı.
Sara hiç oynamadı ama helal olsun. Süper bir ortağa çaktı.
Haftaya Kayserispor deplasmanında olacak Galatasaray.
Aldık maçı Batshuayi'nin sayesinde.
Trabzonspor ise 16 puanda kaldı.
Ne maçtı be.
Allah yoruldum.
Vallahi ne maçtı be.
Sırada
Vallahi biz bile yorulduk. Siz de beğeniyorsanız, siz de beğendiyseniz abone olmayı unutmuyorsunuz.
Trabzonspor'da haftaya daha öncesinde Bodrum Futbol Kulübü'ne konuk edecek.
Like atmayı unutmuyorsunuz. Yorum yazmayı unutmuyorsunuz.
Sevgiler saygılar.
Seviliyorsunuz. Sevgiler, saygılar Berlin'den hepinize. Görüşürüz. İyi akşamlar. Şampiyon Cimbom.
Çocuklarıyla birlikte.